Fenerbahçe'de savunma krizi. Lewandowski'den Fenerbahçe'ye transfer şartı. Flaş Cenk Tosun kararı. UEFA Avrupa Ligi'nde Ferencvaros ile karşılaşacak olan Fenerbahçe'de eksikler can sıkıyor. Özellikle stoper bölgesinde sorun büyük. Fenerbahçe, Rizespor engelini önce zorlanıp, ikinci yarıda coşarak beş ikilik skorlar açtı. Hafta sonunda Galatasaray derbisi olsa da öncesinde Perşembe günü Ferencvaros sınavı Kanarya'yı bekliyor. Üstelik bu maç öncesi eksikler fazlasıyla can sıkıyor. Oosterwolde, İsmail Yüksek ve Fred sarı kart cezalısı oldukları için görev yapamayacak. Çağlar'ın sakat, Becao'nun ise UEFA listesinde yer almaması nedeniyle stoper bölgesinde Tedesco'yu zor bir karar bekliyor. Kariyerinde savunmanın merkezinde de görev yapan Edson Alvarez, bu bölgeye çekilebilirdi. Ancak İsmail ve Fred'in aynı anda cezalı olması, bu seçeneği ortadan kaldırıyor. Alman teknik adamın önünde iki yol var. İlki, Mert Müldür'ü stopere çekmek. Milli Yıldız daha önce bu rolü defalarca üstlendi ancak çoğunluğunda üçlü savunmada görev yaptı. Diğer alternatif ise altyapıdan yetişen ve geçen sezon kiralık gittiği Karagümrük'te çok iyi bir performans sergileyen Yiğit Efe Demir. yirmi yaşındaki savunmacının bu sezon sadece iki dakika süre almış olması nedeniyle Skriniar Mert Müldür ikilisi en olası senaryo. Lewandowski'den Fenerbahçe'ye transfer şartı. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'nin transfer gündeminde yer alan Robert Lewandowski ile ilgili önemli gelişmeler yaşanıyor. Son olarak Polonyalı yıldızdan sarı lacivertlilere dikkat çeken bir şart geldi. Devre arasında kadrosunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sarı lacivertli takımda ilk hedef, santrafor ve düşünülen isim Robert Lewandowski. Barcelona'da forma giyen Polonyalı oyuncuyla ilk temas geçtiğimiz günlerde kuruldu. İspanyol medyası yapılan bu görüşmenin detaylarını duyurdu ve Fenerbahçe'nin otuz yedi yaşındaki golcüye bir buçuk yıllık sözleşme teklif ettiğini ancak Leva'nın iki buçuk senelik kontrat istediğini yazdı. Bu istek karşısında Fenerbahçeli yetkililer, Başkan Saadettin Saran'la görüşmek için süre istedi. Tarafların önümüzdeki ay yeniden bir araya geleceği ve olumlu ya da olumsuz bu transferi sonlandıracağı ileri sürüldü. Flaş Cenk Tosun kararı. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde Ferencvaros ile karşılaşacağı maç öncesi flash bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertlilerde kadro dışı kalan Cenk Tosun'un yerine Levent Mercan kadroya dahil edildi. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin beşinci hafta maçında sahasında Macar ekibi Ferencvaros ile karşı karşıya gelecek. Bu karşılaşma öncesi Sarı lacivertlilerde flash bir gelişme yaşandı. Kanarya'da kadro dışı kalan Cenk Tosun'un yerine Levent Mercan, UEFA kadrosuna dahil edildi. Futbolcu böylece Ferencvaros karşısında sahada yer alabilir.